Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizinle paralel iki doğrulu açılar konusunu işleyeceğiz sevgili Bilgi Eğitim Merkezi ve ATAKARİYER Eğitim Merkezi'nin öğrencileri. Arkadaşlar, paralel iki doğrulu açılara geçmeden önce şu ters açılar diye bir olay vardı. Onu hatırlatayım size. İki tane doğru düşünün. Bunlar birbirini kesiyorlar. Bu doğruların kestikleri kısımlarda arkadaşlar, mesela iki tane makas gibi düşünün. Makasın şu tarafıyla bunun tam karşısı birbirine eşit oluyor. Bunlara biz ters açılar diyorduk. Bunları geçen yıllardan hatırlıyorsunuz zaten. Yani bu ikisi aynı oranda açıldığı için her zaman karşılıklı olarak birbirine eşit oluyor. Şuradaki açı da karşısındakiyle eşit oluyor. Yani karşılıklı olan maviler ve karşılıklı olan arkadaşlar birbirine her zaman eşittir. Biz bunları arkadaşlar ters açılar diyorduk. Geçen seneki bilgilerimizden bunu biliyoruz. Ters açıları hatırlatayım dedim. Zaten biliyordunuz. Şimdi paralel iki doğru arasındaki açıları detaylıca inceleyebiliriz. Birinci doğrumu çizdim arkadaşlar ve ikinci doğrumu çizdim. Bu iki doğru, birinci doğru D bir olsun, ikinci doğru D iki olsun. Bu iki doğru birbirine paralelmiş. Hemen paralel işaretini de göstereyim şöyle farklı bir renkle. Paralel arkadaşlar bunlar. Bunları da kesen üçüncü bir doğru çiziyorum. Aşağıdan başladı. Evet, bunları kesti. Şimdi bu yeşil doğrular arkadaşlar birbirine paralel olduğu için bunları kesen turuncu doğru da ikisini aynı şekilde kesmiştir. O yüzden detaylı bir inceleyelim. Şimdi şu üstteki doğrunun turuncuyla yeşil doğru arasındaki kalan kısımdaki yeri ben o açıyı mor renkle işaretledim. O açı sağ yukarı doğru bakıyor. Sağ yukarı doğru bakıyor. Arkadaşlar bakın, alt taraftaki D iki doğrusunda da yine aynı yöne sağ yukarı bakan açı. Hem sağa bakıyor hem yukarı bakıyor. İkisi de aynı yöne bakıyor arkadaşlar. İşte bu ikisi de sağ yukarı bakıyor. Bu da sağ yukarı bakıyor. O yüzden arkadaşlar biz bunlara yöndeş açılar diyorum. Bak, sağ yukarı bakıyor, sağ yukarı bakıyor. Paralel iki tane yeşil doğruyu turuncu kesmiş ve turuncunun kestiği yönler aynı olunca biz bunlara yöndeş açılar diyoruz. Arkadaşlar bu yöndeş açılar birbirine eşittir. Yani şu sizin şekilde gördüğünüz mor açılar birbirine eşittir diyoruz. Bu cepte. Şimdi az önce size derse başlamadan önce ters açı diye bir şey söylemiştim. Şu D bir doğrusundaki mor açının ters açısı hemen şu an boyadığım diğer mor açı değil mi arkadaşlar? Bak onlar aynen birbirine ters, aynı oranda açılan iki açı. Dolayısıyla arkadaşlar Morlar, şu an gördüğünüz tüm morlar birbirine eşit. Şu an gördüğünüz tüm morlar birbirine eşit. Burada hemen size bir kural var. Onu hatırlatayım. Aslında biz kuralın şu an ispatını yaptık. Şimdi kural şu. Z kuralı arkadaşlar. Z'de şöyle kırmızı kalemle gösteriyorum Z'yi. Evet. Z geldi böyle. Kırmızı kalemle çizdiğim, çizdiğim Z'ye bakıyoruz arkadaşlar. Bu Z'de şu morla şu daha önce çizdiğim, şunu başka bir renkle göstereyim. Şu morla arkadaşlar, yeşille gösterdiğim şu morla şu mor birbirine eşit. Biz bunların eşit olduğunu nasıl bulmuştuk? Ee, şuradaki sevgili çocuklar, şuradaki mor açıyla şuradaki mor açı birbirinin yöndeşiydi. E şuradaki mor açıyla şuradaki mor açı da ters açılardan birbirine eşitti. Morların tüm hepsinin birbirine eşit olduğunu bulmuştuk. Şimdi de Z kuralından gösteriyorum. Yani şu an kırmızıyla gösterdiğim Z harfinde, kırmızıyla gösterdiğim Z harfinde şu içerisine beyaz nokta koyduğum morlar arkadaşlar, bunlar birbirine iç ters açılar. Hocam iç ters. Yani şimdi bak, şu iki doğrunun D bir ve D iki doğrusunun içinde kaldıkları için ve birbirinin böyle Z'nin içinde çapraz oldukları için biz bunlara iç ters açılar diyoruz. İç ters açılar arkadaşlar birbirine eşit. Ve ispatını da yaptık. İspatı nereden geliyor? Şu ilk çizdiğim mor açılar birbirine yöndeşti. Üstteki yöndeşle şu diğer mor açı ters açılardı. Yani tüm mor açılar aslında birbirine eşit. Ama şu an bizim burada vurgulamak istediğimiz şey kırmızıyla çizdiğimiz Z harfinin içindeki şu mor açılar birbirine eşit. Yani şimdi kırmızı, şimdi bu sefer de maviyle göstereyim. Şu mavi ise bu da mavi. Bunlar birbirine eşit. Z kuralının içinde. O zaman şu da onlara eşit. Z kuralının içinde. Arkadaşlar işte biz buna iç ters açılar diyoruz. İç ters açılar birbirine eşittir. Peki şurayı bir temizleyelim. Bir başka arkadaşlar aynı zamanda iç tersliği bir şekil diğer şekilde daha göstereyim. Yine turuncu çizgimizi çizelim. Şimdi ne demiştik? Z kuralından Z kuralından şuradaki beyaz açıyla şuradaki beyaz açı birbirine eşitti. Z'miz nerede? Z'de şurada arkadaşlar. Hemen Z'yi de çizeyim. Bunlar birbirine iç, ter, iç tersti. Şimdi şunlar da birbirine aslında iç ters arkadaşlar. Çünkü şu iç bölge olduğu için şöyle yaptığımız zaman şimdi şuradaki, pardon o renk değil, şu rengi alayım. Şuradaki açıyla arkadaşlar bunun çapraz tersi neresi? Burası. Çocuklar bunlar da birbirine iç ters oluyor. Şimdi bunlarla ilgili biraz örnek yapalım.
Örneğimiz hemen karşımıza geldi arkadaşlar. Burada bize x'i soruyor. Bakalım x kaç derece? Şimdi öğrendiğimiz bilgileri hemen bir düşünelim. Şu C D ve A B doğruları birbirine paralel. Paralel doğrularda arkadaşlar aynı yöne bakan açılar birbirine eşit olurdu. Ve burada e, ters açı e, ters açı olayı da var. Bakın şuradaki iki x'in hemen tersinde şurada bir açı var. O da arkadaşlar iki x. Ters açı kavramını hatırlatmıştık. Şimdi şu hemen Z kuralını hatırlayayım. Arkadaşlar Z kuralı neydi? Bak Z geliyor. Z geliyor. Geldi. Şimdi Z kuralına göre bu altmışın iç ters açısı hangisi? Tabii ki şuradaki pembeyle çizdiğim kısım. O zaman pembeyle çizdiğim kısımda ne olur arkadaşlar? altmış derece olur. E orası altmış derece olursa şurada bir doğru açı var. Siyahla çizdiğim bir doğru açı var. Yani doğru açı kaç dereceydi? Tabii ki de yüz seksen dereceydi. O yüzden diyorum ki iki x artı pembedeki altmış eşittir yüz seksen derece. Bu altmış buraya eksi olarak geçecek. Yani iki x eşittir yüz seksen eksi altmıştan yüz yirmi. iki x yüz yirmi ise x eşittir yüz yirmi bölü ikiden ne çıkar arkadaşlar? altmış çıkar diyorum. Yani x eşittir altmış. Başka bir soru çözelim. Burada da arkadaşlar yine bize x açısını soruyor. Şimdi yöndeş açıları hemen bir inceleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi A C ve D F doğrusu yine birbirine paralel. O yüzden şu paralel doğruları kesen bir H G doğrusu var. Paralel doğruları kesen H G doğrusu var. O H G doğrusunda oluşan yöndeş açılar birbirine eşittir. Bakın şuradaki pembe ile şuradaki pembe ikisi de sağa yukarı bakıyor, yöndeş. O zaman bunların birbirine eşit olması lazım. Gelin hep beraber bunları eşitleyelim. Yani x artı on açısıyla iki x eksi on açısı birbirine eşit. Şimdi buradan denklem çözeceğim. X'i bu tarafa atacağım eksi olarak. Eksi on da bu tarafa atacağım artı olarak. İşlememe şu sol tarafta devam edeyim. Burada on vardı arkadaşlar. Sol tarafta on vardı. Şu ondan bahsediyorum. Bir de eksi on artı on olarak geldi. Burada on artı on yirmi oldu. Eşittir. Burada iki x var. X olarak öbür tarafı eksi x olarak geçmişti. O zaman sol taraf on artı ondan yirmi yaptı. Sağ tarafta iki x'ten x çıkartırsan x yaptı. X eşittir arkadaşlar yirmiymiş ikinci örneğimizde de.
Arkadaşlar üçüncü örneğimizi yapalım. Şimdi burada yöndeş açıları bulmam lazım. Benden x açısını bulmamı istiyor. Şimdi A C ve D F birbirine paralel çocuklar. X açısını daha sonra bu soruyu çözmenin başka bir yöntemini göstereceğim ama şimdilik şu an elimizde bulunan tekniklerle nasıl çözebiliriz? Daha sonra farklı teknikler var bu soruyu çözmek için. Belki yine aynı soruyu farklı teknikle çözerim. Şimdi şu A C ve D F doğrularına paralel şu x'i bölen ben bir tane daha doğru çiziyorum. Bak artık x doğrusu iki eşit parçaya bölündü. Şu yeşil çizdiğim doğru da diğer A C ve D F doğrularına paralel arkadaşlar. Şurada arkadaşlar geometrinin zevkli yanı bu. Bakın şu elli pem, pembeyle göstermiş olduğum ellinin olduğu kısım arkadaşlar şuranın x'in üst kısmıyla yöndeş değil mi? E, pembe olan kısım elli idi. O zaman x'in üst kısmı da elli olur. Çok güzel. Şimdi çocuklar şuraya dikkatlice bakıyorum. Şu yüz on beşin olduğu yer tamamı yüz seksen derece. Üst kısmı yüz on beş ise yüz seksenden yüz on beşi çıkartırsam şurası arkadaşlar ne kalır? altmış beş derece kalır. Çünkü tamamı doğru açı yüz seksen derece. Yeniden dikkatimi topluyorum. Şurada arkadaşlar şu altmış beşin olduğu kısmı morla gösterdim. Onunla şu x'in alt tarafı arkadaşlar ikisi de sağ aşağı bakıyor. Yöndeş değil mi? O zaman burası altmış beş ise burası da altmış beş olur. Yani x açısı şu iki tane değerin altmış beş ve ellinin toplamı yapar. X eşittir elli artı altmış beşten ne yapıyor çocuklar? yüz on beş yapıyor diyoruz. Evet çocuklar, yöndeş açıları gördük, iç ters açıları gördük. Şimdi dış ters açılara bakalım. Ama en önemlisi iç ters ve yöndeş açılar. Yeniden iki tane doğrum var paralel. Onları kesen başka bir tane turuncu doğru çektim. Şimdi arkadaşlar şu yöndeşliği tekrar hatırlatalım. Bak bu yeşil doğruyu kesen turuncu doğrunun sağında solunda yöresinde aynı yöne bakan arkadaşlar açılar oluşuyor. Yani şu e, pembeler yöndeş açılar ve birbirine eşit. Peki e, şu pembenin karşısındaki ters açısından da şu pembe de ona eşit. Yeniden Z kuralı, bu Z kuralı iç ters açıları hatırlattım. Şimdi dış ters açıları da hatırlatayım. Bunlar iç ters açılardı. Şimdi dış ters açılara bakayım. Şimdi arkadaşlar şu pembeleri sildim.
Yeniden boyayacağım. Bu iç taraftı. İç ters, iç tar- iç tersler iç tarafta oluşuyordu. Şimdi şunlar da dış taraf. Bunlar da dış taraf. Dış tersler de dış tarafta oluşacak. Sol tarafa bakan alttaki dışı çizdim arkadaşlar. Bunun dış tersi yine öbür dış tarafta tam tersi tarafa bakan, sağ tarafta bakan. Yani birisi dışta sola bakıyor, öbürü de dışta sağa bakıyor. O zaman bu maviler arkadaşlar dış ters. Peki sadece maviler mi dış ters arkadaşlar? Hayır. Başka dış terslik de var. Bakın üst tarafta dışta olan ve sola bakan bir açı. Alt tarafta yine dışta olan sağa bakan bir açı. Hem ikisi de dışta, biri sola bakıyor, biri sağa bakıyor. O zaman beyazlar da dış ters ve birbirine eşit arkadaşlar. Şimdi dış terslik ve iç terslik arkadaşlar çok böyle ters açılar yardımıyla rahat görülebilen bir konu. Hocam ne demek istiyorsunuz? Şöyle açıklayayım arkadaşlar. Şimdi bakın şu mavinin ters açısı şu mor değil mi? Yani şu mavi ve mor birbirine eşit arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Şu üstteki mavinin de şu üstteki mavinin de ters açısı, yani kendine eşit olan açı şu mor değil mi? O morlar da birbirine eşit. Gördüğünüz gibi içteki morlar iç ters oldu. Aynı zamanda o morlar maviye eşit olduğu için o morların rengini yeniden maviye boyayayım. Size eşit olduğunu göstermek için mora boyamıştım. Şu maviler hepsi birbirine eşit. Yani şu mavilerin hepsi birbirine eşit. Peki şu alt taraftaki alt taraftaki arkadaşlar beyazların alt taraftaki beyazların karşılarındaki ters açıları yeşille göstereyim. Bak şu beyazla yeşil iç ters, yani birbirine eşit. Üstteki beyazla içinde çizdiğim yeşil de iç ters, yani birbirine eşit. O yüzden birbirine eşit olduğunu gösterdikten sonra yeniden onların rengini beyaza boyayabilirim. Yani şunlar birbirine eşit arkadaşlar karşılıklı. Şunlar birbirine eşit. Aa arkadaşlar bakın bir şeyi fark ettiniz mi? Şimdi şu iki tane doğruda sekiz tane açı oluştu. sekiz açının arkadaşlar dört tanesi beyaz, dört tanesi mavi. Maviler dar açı doksan dereceden küçük ve dar açıların hepsi birbirine eşit. Beyazlar geniş açı ve bunların arkadaşlar hepsi birbirine eşit diyorum. Bu da aklımızda kalsın. Pratik bilgi olarak aklımızda kalsın arkadaşlar bu da. Şimdi arkadaşlar yöndeş açıları daha detaylı göstermek için yeniden iki tane doğrumu çiziyorum. Bu sefer de kesen doğruyu sol tarafa doğru götürdüm. Şimdi yöndeşliği inceleyeceğim. Hmm. Şurada aşağı doğru sola doğru bakan bir pembiş açı çizdim. O zaman üst tarafta da aşağı doğru sola bakan bir pembiş açı çizdim. Bunlar birbiriyle arkadaşlar yöndeş.
Burada da sola pardon sağa aşağı bakan mavi açı çizdim. Yine sağ aşağı bakan mavi çizdim. Bunlar birbirine arkadaşlar yöndeş. Ondan sonra üst tarafta sağ yukarı bakan bir yeşilimsi bir açı çizdim. Sağ yukarı bakan yeşilimsi açı çizdim. Bunlar birbirine yöndeş. Ondan sonra sola bakan turuncu, sola yukarı bakan turuncu açı çizdim. Sola yukarı bakan turuncu açı çizdim arkadaşlar. Buradaki aynı renkler hep birbirine yöndeş. Peki çocuklar, eşit olanları göstereyim. Şu turuncularla maviler birbirine eşit. Ters açı olduklarından dolayı. Şu turuncularla maviler de birbirine eşit. Ters açı olduklarından dolayı. Şu şuradaki arkadaşlar morla göstermiş olduğum maviyle morla göstermiş olduğum turuncu iç ters. Şu mor, şimdi de başka bir renkle göstereyim. Ee, şu beyaz yuvarlakla gösterdiğim turuncuyla beyaz yuvarlakla gösterdiğim mavi de dış ters ve bunlar hep birbirine eşit. Tamam mı arkadaşlar? Bu kavramları da yeniden bir tekrar etmiş olduk yöndeşlik kavramında.